Hazreti abi merhaba.
Merhaba.
Çekim yapıyorsun.
Evet.
Hava güzel.
Hava güzel. Yaz başlarında.
Yaklaşık 2 hafta soğuk geçti.
Evet.
Kar yağdı yüksek kesimlere.
Kar yağdı, dolu yağdı. Fırtına oldu. Her şey oldu ama yağmur yağmadı. Yağmur ne yazık ki zamansız yağdı. Evet. Tarlalar yeniden yeşerince de hayvanların da yüzü gülmeye başladı. Tabii ki hayvan sahiplerinin de. Hatta geçen gün haberde yaptık. Kars yeniden yeşilleniyor diye. Evet, Kars'ın bütün köyleri şu anda bu manzarayı yaşıyor. Sevindirici bir şey tabii ki. Her zaman normalde bu sezon içerisinde özellikle büyükbaş hayvanlar ahırlara alınırdı. Hatta bu sene de kuraklıktan kaynaklı olarak yem bitkileri, saman ve hiçbir bitki, ekilen hiçbir şey biçilmedi. Meralardan da bir şey çıkmadı ama şu anda sevindirici olan bir şey, hayvanlar otluyor. Çiftçinin tekrardan yüzü gülmeye başladı. Hava sıcakları birdenbire yükseldi, tekrar düştü. Şu an hava durumu iyi gösteriyor. Önümüzdeki günlerde daha da iyi olacağını sanıyoruz. Çünkü bu da çok önemli artık. İnsanlar bu sene gelirinin büyük kısmını, hatta hayvanların yarısını satıp yeniden kara kışa hazırlık yaptı. Uzun sürmesi bekleniyor kışında tabii ki.
Dışarıdan gelen ot ve saman almak zorunda kaldı.
Evet, dışarıdan gelen, özellikle Güneydoğu'dan gelen samanla insanlar hayvanın yarısını, elindeki parayın tamamını ona verdi. Çünkü geride kalanını hayatta tutmaya çalışıyor. Bakalım ne olacak hayvanlar. Hiç olmazsa kışa sağlam girer, kilolu girer. Yani kışın az beslense de yaza daha rahat çıkmış olur. Bu da köylünün yüzünü güldürüyor. Şu an meralar ve biçilen tarlanın geride bıraktığı alanlarda otlayan hayvanlar çok mutlu. Tabii sahipleri de dolayısıyla biz de. Köylü kazanınca Kars da kazanıyor. Birbirine bağlı.